Eğer Venüs hiç var olmasaydı, Dünya yok olabilir miydi? Venüs, Güneş sistemindeki en parlak ve en gizemli gezegenlerden biri. Ama ya hiç olmasaydı, Dünya için her şey değişebilir miydi? Şaşırtıcı bir şekilde, Venüs olmasaydı Dünya'nın yörüngesi farklı olabilirdi. Çünkü Venüs'ün kütleçekimi gezegenimizin istikrarını sağlıyor. Küçük bir değişiklik bile mevsimlerin dengesini bozabilir. Hatta Dünya'nın yaşanabilirliğini etkileyebilirdi. Daha da ilginci, Venüs bizim için bir uyarı niteliğinde. O, bir zamanlar Dünya gibi olabilirken, şimdi kavurucu bir cehenneme dönüştü. Eğer Venüs olmasaydı, belki de bilim insanları sera etkisini bu kadar iyi anlayamazdı. Bu da Dünya'yı bekleyen iklim felaketlerini öngörmemizi zorlaştırırdı. Yani Venüs, uzaydaki sessiz bir gözlemci gibi görünse de aslında Dünya'nın kaderini etkileyen büyük bir oyuncu. Peki sence, Venüs olmasaydı Dünya hala bu kadar yaşanabilir olur muydu? Yorumlarda tartışalım.